Merhabalar Münevver Hocam.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Benim size bir sorum olacaktı e, teknolojiyle ilgili.
Tabii buyurun.
Malum teknoloji çağındayız ve çocuklar teknolojiyle çok erken yaşta e, tanışıyor. E, Sizce teknoloji yaşı olmalı mı ve olursa kaç yaş olmalı? E, Ebeveynler bu konuda ne yapmalı?
Evet, şimdi Münevver Hocam öncelikle e, teknoloji çağındayız dediğiniz gibi ve maalesef çocukları tamamen uzaklaştırmak zaten mümkün olmuyor.
Hı hı.
Ama biz şunu öneriyoruz, sıfır üç yaş arası olabildiğince maruz bırakmamalı. Yani kesinlikle uzak tutmalı.
Hı hı.
sıfır üç yaştan sonra zaten Amerikan e, Pediatri Akademisi'ne göre de üç ile beş yaş arasında günlük bir saat ekran süresi olarak öneriliyor. Yani bir saatten fazlasına gerek görülmüyor kesinlikle.
Hı hı.
Ve özellikle bu bir, bir saat içerisinde de içerik, yani içeriğin kalitesi ve sürenin kalitesi çok önemli bu konuda. Bir de e, bu ekran süresinin fazla maruziyeti ne gibi olumsuz sonuçlar doğuruyor? En başta dikkat problemi. Mesela şimdi biz okullarımızda Peabody alıcı dil testi dediğimiz dil testleri yapmaya başladık. Burada da bugün başladık, bugün itibariyle.
Evet.
Çocuklarımızda genel itibariyle şunu görüyoruz. Yani envantere başlamadan önce henüz yerlerinde oturamıyorlar. Öyle bir sıkıntımız var. Başlayan çocuklarda da yaklaşık üç dört dakikadan sonra bir dikkat dağılması, başka şeylerle oyalanma. Bunun en büyük problemlerinden bir tanesi de maalesef ekran süresi. Neden? Çünkü çocukların artık dikkat süresi üç beş saniye kadar inmiş durumda. Hep böyle, hep böyle. Sürekli başka şeylerle e, ilgi ve merak duyuyorlar. Sürekli değişsin istiyorlar.